Hayatım bütün gün aradım seni. Baban da merak etti. Bak, en sevdiğin çiçeklerden aldım. Bir tanem yapma böyle, üzüyorsun beni. Tamam. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Madem istemiyorsun, ben de gidip bir otelde kalırım. İyi. Gidiyorum o zaman. Dünyadaki en değerli varlığıma bunu nasıl yaptım hala aklım almıyor. Bunun milyonda birine mal olacağını bilseydim, ben aşağılık herifin biriyim. Sen haklısın.
Pencüse, severler güzeli gencise. Değil mi dedeciğim?
Ben bilmem. Onlar senin uzmanlık alanına girer. En çıtı pıtısını bulmuşsun. Bulmuşsun ama üzmüşsün biraz.
Kimi üzmüşüm dede?
Tuğçe'yi şirkette gördüm. Ağlaya ağlaya çıktı gitti. Haberin yok mu senin? Berk.
Ha, biraz atışmıştık dedeciğim.
Oynasana oğlum. Berk.
Ha, tamam dedeciğim, tamam.
Ahını alırsan çok cefa çekersin, çok.
Tamam dedeciğim. Yapmam bir daha.
Hı. Bak gene yendi kerata. <laughs>
Ya böyle olur mu? Şekerli suyla filan.
Pınar ısrar etme, hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne halin varsa gör.
Acıyor mu?
Yok bebeğim, geçti merak etme.
Alo.
Alo. Berk, ne haber?
İyidir abi. Senden ne haber?
Ne yapıyorsun?
Hayırdır?
Çaktırma. Yalının güvenliklerinden birini yanına al, atla arabaya gel.
Abi bir durum mu var?
Anlatırım, karışık biraz.
Anlamadım. Ne oldu abi? Ne var?
Soru sorma Berk.
Mehmet mi o?
Bir tek dedemin arabası var abi. Senin arabayı mı? Abi emin misin? Peki abi. Sen bilirsin. Bir şey yok. Arabasını istiyor sadece.
Mehmet kendi arabasını.
Hı hı.
Ne yani, araba mı kullanacak?
Ne var bunda? Sakin olun azıcık. Ne yani, ömür boyu elini sürmeyecek miydi? Yaraları kapandıkça düzeliyor işte. Daha ne istiyorsun?
Ben ne zaman kavuşacağım arabama dedeciğim ya?
Ya, yaşımın hürmetine yenmeseydin alırdım. Ama geçti artık maalesef. <laughs>
Sen bu adamların paralarını vermemiş miydin?
Biraz eksiğim kalmıştı.
Ne kadar?
70 bin dolar bende var. 30 bin eksik.
Getir sendeki paraları.
Ne yapacaksın?
Ben bu adamları nerede bulurum?
Yok abi, ben gidip yarın halledeceğim.
Onur. Bu gece bu iş hallolmazsa Defne ile sen nasıl kalırsınız burada?
Tamam abi, ben giderim o zaman.
Şu parayı getirsen.